Merhaba değerli takipçilerimiz. Ahmet Baş Hakçı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım cümlemize iyilik, sağlık versin. Bugün Fatma'nın bezelyelerini alacak. Bunlar artık görevini tamamladı. İçleri doldu. Bunlar zaten iç bezelye. Şimdi kurumaya yüz tuttu bunlar. Daha fazla durmalarına gerek yok. Bunları bugün alacağım Allah nasip ederse. Yerini kazacağım, gübresini koyacağım, domates dikimini hazırlayacağım. Sizlerle beraber hep beraber şöyle bezelyelerimizi toplayalım. Tabii en uçlarına tazeleri var. Onları taze olarak koyacağım. Şunlar tazeleri. Ama o tazeler artık öbürlerini beklemez. Şöyle. Önce dalında toplayayım ki dalında rahat oluyor. Hepsini görüyorsun toplarken. Nerede var nerede yok diye böyle. Şuraya baksana Allah'ım, şu güzelliğe bak. Bu neye benzer? Paran bile olsa marketten alırsın ama bu zevki yaşayamazsın. <laughs> Şükürler olsun Mevlam'a. Şöyle hem toplayayım hem de sizlerle paylaşayım. Siz de benim gibi benimle beraber bu zevki tadın. Değerli takipçilerim, bahçe işlerini sevenler, bu işlerden hoşlananlar inşallah severek, beğenerek izlersiniz. Her yerden de motor sesi geliyor. Rahatsız olursanız kusura bakmayın. Çayımız da geldi gelecek. Şöyle bir hafta sonra başlarız. Herkes çaylıklarının otunu temizliyor. İnşallah bu sene çayımıza güzel bir fiyat verilir. Çekmiş olduğumuz ezabımız, emeğimizin karşılığını alırız. Hiç güzel bir fiyat vereceklerini de umut etmiyorum ama ne demişler? Umut fakirin ekmeği midir derler. Nasıl derler? Umut ediyoruz işte. Şöyle. Gözükmüyor ama bayağı var. Baksana şuraya. Bak. Tamamen içleri oldu yani.
Bundan sonra bahçelerde çayımız geldiği zaman çayımızda Allah'ım inşallah sağlık, sıhhat verir bizlere değerli takipçilerim. Çalışırız. Sağlıklı bir şekilde de yemeği nasip eder bize Allah'ım. Ümmeti Muhammed'e, bizlere de. Allah'ım hiçbirimize taşıyamayacağımız yükleri yüklemez Mevlam inşallah. Ey maşallah. Ey maşallah. Toplamakla bitmiyor. Tekne doldu. Şuraya baksana. Dalında da toplaması kolay oluyor. Bir de şöyle içini göstereyim bir tane bak. Ay, ay, şunu alayım. Şöyle. Ey maşallah. Çok da severim. Bunlar seçilmemiş. Değerli takipçilerim, dört beş gün önce dikmiş olduğum salatalıklarım. Bak. Çok güzel bitmişler. İnşallah bir şey olmaz onlara. Maşallahları var. Şöyle alttaki de öyle. Şu alttaki de öyle. Bir de geçen sene dikmiş olduğum dutuma dut var. Tabi daha olgunlaşmadılar. Şuraya baksana. Bak. Bunu geçen sene dikmiştim.
Yukarıya doğru şöyle atayım ki. Evet. Şimdi değerli takipçilerim, bezelyelerimi aldım. Şimdi domates dikeceğim aynı yere. Şimdi kuyularını açıyorum böyle boydan boya kuyusunu açacağım, böyle hark edeceğim ona. Ondan sonra inek gübresini koyacağım. Kapatacağım. Domateslerimi ekmişim. Domateslerim bitmiş. Domates yer edeceğiz buraya inşallah. Sırasıyla bezelyeyi alacağız. Domates dikeceğiz. Toprak kurumuş. Yağmur yağmadı. Şuraya baksana, toprak olmuş şey. Kum. Bu kadar derinlik yeter ona. Şurayı bir göstersen hayatım. Bak derler ya herkesin bir dikili kazığı olsun. Buraya da ben kendim çaylık diktim. Şimdi çay bile var onda. Çayını toplayacağım. Kendim diktim böyle öteye doğru. Yetiştirdim burayı. Kaz şey kürek. Dünyanın en kıymetli şeyi. <laughs> Bak. Herkes bunu aramakla bulamıyor. Aziz Allah. Ezanımız da okunuyor. Bu şimdi toprağı yumuşatacak. Şey zamanına kadar, domates dikme zamanına kadar toprağı besleyecek, yumuşatacak. Ondan sonra domateslerini, domatesler şöyle şu kadar olduğu zaman on santim o zaman dikeceğiz.
Ya da şöyle edeyim, boşaltayım da öyle dağıtayım onu. Heh. Heh. Yoruldum. Şimdi önce bir karıştırayım. İnek gübresiyle toprağı, daha sonra üzerine hafif bir toprak çekeceğim. İnek gübresi kurumaması için. Güneş vurursa kurutur inek gübresini. Bu sefer hiçbir şeyi kalmaz. Şimdi üzerini toprakla kapata kapata gidelim. İçindeki inek gübresi kurumaz. Şöyle. Heh. Evet değerli takipçilerim. Bunlar benim kabaklarım. Kabak fidanları. Bunlar böyle bir suraklık derik. Bir yere bir yere gübreyle gömdüm. Şimdi bunları şu alt tarafa bir kabaklık yapacağım. Olursa olur, olmasa canımız sağ olsun. Hadi gel hayatım. Gideyim şimdi biraz su. Biraz da torbanın dibine az bir şey inek gübresi var. Onu da alıp geleyim tam. Heh. Tamam hayatım. Sen oraya bir yere otur. Çok güzel oldular da böyle nazik davranayım onlar. Şimdi ikisini aşağı doğru veririz. İkisini yukarı doğru. Bir tanesini portakaldan yukarı.
Dur hayatım, olmaz. İnşallah. Heh. Tamam. Evet. Tamam. Şimdi sulayayım onu. Sularken İnşallah olurlar. Evet. Bugünkü bahçe işlerimiz de bu kadar değerli takipçilerim. Bayağı da bir yoruldum. E, zaman zaman kapattık videoyu, e, videomuz uzun olmasın diye durdurduk. Kabaklığımı da diktim. Bezelyelerimi topladım. E, domateslik yerimi hazırladım. İnek gübresini gömdüm. İnşallah videolarımızı severek, beğenerek takip edersiniz. Videomu sonuna kadar izlemenizi, beğenilerinizi bırakmanızı, abone değilseniz abone olmanızı, bol yorum yapmanızı rica ediyorum. Siz değerli takipçilerimden, her nereden bizleri izliyorsanız, her zaman söylediğim gibi desteklerinizi bekliyorum. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, bizlerle kalın.